Bu müjdemiz de yine meleklerin gelip vermiş olduğu bir müjde. Yine Ali İmran suresinden bir ayet-i kerime, 45. ayeti kerime. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. İde gâletil melâiketu ya Meryem innallâhe yubeşşuruki bi kelimetin min husmuhul Mesih. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri buyurdular ki o melekler bir vakit şöyle seslendiler. Kime? Meryem Aleyhisselam'a. Allah'ın selamı onun üzerine olsun. İsa Aleyhisselam'ın annesi. Ona dediler ki ya Meryem, İnnallâhe yubeşşuruki, Allahu Teala seni müjdeliyor. Ne ile? Bir kelimetin min. Kendinden bir kelime ile, kendisinden, yani Rabbimizin kendisinden bir kelime ile seni müjdeliyor. İsmuhul Mesihu, onun ismi Mesih'tir. Şimdi İsa Aleyhisselam, yani bir çocukla Meryem annemizi müjdeliyor. Ancak Meryem annemiz <laughs> bekar, yani bakire, evli değil. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bir mucizesi. Melekler dedi ki Rabbin seni, Allahu Teala seni kendinden olan bir kelimeyle, yani Allahu Teala ol dedi ve hamile kaldı. Bu kendinden olan bir kelime büyük bir mucize olduğunu gösteriyor. İsmi de Mesih, yani İsa Mesih tabiri var ya, yani Mesih de mübarek anlamına geliyor. Ve İsa Aleyhisselam onun doğacağı, meydana geleceği, büyük bir mucize olacağı melekler tarafından Meryem annemize söylenmiş oldu. Bir müjde şeklinde verilmiş oldu. Şimdi bu büyük bir imtihan. Şimdi bir kadın, kocası yok, iffetli bir aileden, annesi babası da çok iffetli insanlar ve bir çocuk doğuruyor, hiçbir erkek eli değmeden. Şimdi etrafında insanlar bu zina etti, iffetsizlik yaptı. İşte Yahudiler falan ortalığı ayağa kaldırdılar. Sonra Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri Meryem annemize yani kendisinin temiz olduğunu onlar da anlasın diye, zaten temizdir, ve bebeğe işaret etti. Bütün halk toplanmışken bebeği dinleyin anlamında. Sonra bebek İsa konuşmaya başladı. Bu Meryem Aleyhisselam suresinde var. Allahu Teala beni peygamber olarak gönderecek. Bana namazı emretti. Benim doğumuma da, doğduğum güne de, öldüğüm güne de, öleceğim güne de selam olsun diye. Allahu Teala bana namaz kılmayı emretti. Hiçbir zaman anneme zorba olmayacağını ifade etti. Orada İsa Aleyhisselam konuştu. Tabii insanlar şaşırdı kaldılar. O da nedir? İnsanların yapamayacağı bir olağanüstü bir şey. İşte adına mucize diyoruz. Onunla birlikte insanlara Meryem annemizin temiz olduğunu, iffetli olduğunu ve Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin bir mucizesinin gerçekleştiğini orada göstermiş oldu. Tabi Meryem annemizin çektiği çileler, sıkıntı, insanların dedikoduları, ileri geri konuşmaları, bu da büyük bir imtihan. Demek ki bizler de özellikle Meryem annemizden, İsa Aleyhisselam'dan, efendim peygamber efendilerimizden, hepsinden, onların ahlaklarından, davranışlarından, zorluklarla mücadelelerinden, insanların o iğneleyici, efendim insanlara mızrak gibi, ok gibi gelen o sözlerinden nasıl korunacağımızın örneklerini ortaya koymuş oldular. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi, bütün peygamber efendilerimizi en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin.